Demiş ki adamların da sohbetimize geldi.
Biz buraya bunun için gelmedik ama.
Adamlarla. Ben insanlarla kaynaşmaya geldim.
Orayı görmeyi istiyorum ben.
Ben insanlarla kaynaşmaya geldim.
Yani gelmişken göreyim işte. Ben yapacak bir şey yok.
Evet, 1000 basamak hakkında yorumlarınızı alayım.
Allah belasını versin.
Sayacağım şimdi.
Korkuyoruz.
Sayacağım şimdi. Binde ise geri iniyorum. 1, 2, 3,
Ya o adam buralı, ben o adama güvendim.
7.
Evet, böyle bir yoldan 1000 basamak çıkarak, 1000 basamak, 1000 basamak çıkarak Yoroz Tepesi'ne ulaşıyorsunuz.
Ama burada çok şey değil bence. Bu çıkılır ya böyleyse yol. Şimdi ben bence biz bir 10 tane 20 tane geç.
Oradan da sizi güzel bir manzara bekliyor diye umuyoruz,
Ama biraz çok hızlı başladık. Bence biraz yavaş başladık.
Yavaş tempolu gidelim gençler.
bilmiyoruz yani.
Böyle hızlı gidersek 3. basamakta yoruluruz zaten.
Şu an 15.
Yani muhtemelen buradaki herkes hızlı da gitsek yavaş da gitsek yorulacak.
basamaktayız.
Ben şişkoyum zaten. İlk yorulacak olan benim.
Gençler yalnız yol çok ürkütücü değil mi?
Sanki arabada konuştuğumuz şeyler gerçek olacakmış gibi.
Japonların intihar ettiği bir orman vardı ya.
Aa evet, bir tane film vardı öyle.
Gidip orada herkes intihar ediyor.
Ormana giren herkes intihar ediyordu.
Çıkamıyorum.
Bak bu ormanda sanki böyle giren herkes yutan bir tip var. Yani şuradan bir tane ağaç çıkıp yani şuradan bir şey gelip bizi yutacakmış gibi geliyor böyle.
<laughs> O tip Sevda ablam, herkes yutuyor.
Ben ilk ben
Seni videoya çekiyorum, oralı buralı açıyorsun.
kaşınıyor, ne yapayım? Bence ilk yutulan ben olurum. Şişkoyum ve etliyim.
Biraz hızlı git de seni de çekeyim.
Ve yavaşsın.
Biraz ne olur yavaş, ben şimdiden yoruldum. Daha 30.
Kaç basamak oldu, sayan var mı?
adımda
Ben sana zaman sorun.
<laughs> Sen ya.
100! Durun burada mola. Her 100 basamakta bir mola
100 mü
Evet,
verirsiniz.
gerçekten?
100. basamakta bir mola verdik.
Çok yakın ya. 1000 basamak bir şey değilmiş.
Böyle bir ormanın içinden,
Adam bize bir adım derken gülüyordu ya.
Orman dümdüz o.
böyle bir ormanın içinden çıkıyoruz.
Dümdüz orman, hiçbir özelliği yok.
Molamız bu kadar.
Hayır sizin tepkinize gülerim.
Şimdi devam edelim.
Oraya mı çıkacağız? Adam diyor ki yol yapmamışlar.
Hayır, ben de şey diye düşündüm. Arabayla çıkılıyor. 1000 basamak deyince bir gözlerim felfecir gibi
Saçmalama be, oraya çıkılır mı?
Ben diyorum ki ben çıkamam, gelin şu banka otur, adam o zaman gördüm şişkoyum ben diyorum, gülüyorum.
oynadı. He tamam. <laughs>
O gücü dikleşiyor yalnız.
Evet.
Ben pes edip döneceğim.
Kalp sorunları ve akciğer
Bana 35'lerinde dalga geçerler.
Gençlere bak.
sorunları olan insanların Yoroz'a çıkmasını tavsiye etmiyoruz.
İşte kilo zarardır.
Evde denemeyin arkadaşlar. Yoroz'da da denemeyin çünkü zor.
Ya niye hızlı çıkıyoruz? Bizi atlı mı kovalıyor ya?
Şu arkadaki sabah sahilde koşarken geride kalanlarla dalga geçiyordu.
Ya ben dalga geçmedim.
Ve şimdi size bir şey göstermek istiyorum. <laughs> Evet, görüyorsunuz. Böyle.
Ben orada kalanlarla dalga geçmedim.
İşte dün yediğin hurmalar bugün götünü tırmalıyor ve merdiven çıkamıyorsun nereden.
İnsan neyi gösteriyor? Ben sportiyim, şey mi?
O 200. basamağı bulmaya çalışıyor.
200.
Evet, orası 200'müş.
200. basamakta böyle.
<laughs> Yoroz'da 200. basamağım ve konuşmam böyle.
Böyle.
Evet, diğer insanlar da geliyor.
200'de bir soluklanır gibi olduk.
Bu salak her yerde güneş gözlüğü takıyor.
200'de bir yorulduk.
Bu böyle kendinden biraz geçmez.
Ben yaşlı olanım. Çok normal.
Gidenlere soralım bir deli gibi boşu boşuna bir adım çıkmayalım ya.
30 yaşında çok iyi bir performans.
Değil mi? Hadi dön geriye. Ne yapacaksın? Döneceksin mi?
Sevda ablamı çekmek için daha da
Evet.
Tamam dön.
eğilmem gerekti. Böyle burada yorulduk. Bir mola.
Ay.
Şimdi yolumuza devam edelim böyle.
Merhaba. Gelenlere eğlenerek bakmak. Gelenlerin yüzüne gülmesin ifadelerle.
Buralarda tabii böyle oturmak için yerler de yapmışlar. İlk oturma yeri yaklaşık 215. basamakta falan. <laughs> Yine burada size bir uyarı levhası var. Yeraltı yüksek gerilim diyor. Toprakta elektrik varmış. Tıpkı bende olduğu gibi. Kıs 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 kıs. Şimdi sallamıyorum.
Sallama kamerayı. Ha baksana. Görüntü de sallama.
Ne yapayım, elim yani.
İşte bunu ayarlaman lazım. Kameraman olmak böyle.
Ve ben sırf bu arkada yalnız kalmasın diye yavaş yürüyorum. Bunlar atlı gibi gidiyor.
Yalan.
İnşallah zirveye çıkmamıza değer.
Hiç değmeyecek mi? Şu an tepesinde de aynı manzarayı görüyoruz.
Evet, bizim köyümüzde de var böyle bir tepe. Ama merdiven yok.
Bunu yan yan yapsalar basamaklarında.
Muhtemelen yine 300. basamağı falan bulmaya çalışıyor. Şimdi burada ben videoyu kapatıyorum. Bakın şurası 300'müş.
<laughs> Boy veriyor.
Şöyle bir yere geldiğinizde 300.
İnsan böyle bak.
Ve
Evet.
evet, 1000. basamakta tekrar görüşmek üzere.
İnsan bacağım ağrıyor diyorsun sonra.
Evet, şu an yaklaşık 350. basamaktayız ve biraz önce videoyu kapatmamın üzerinden yarım saat geçti ama biz sadece yaklaşık 100 basamak çıkabildik. Çok dik ve çok yorucu. Görüyorsunuz ben öne geçtim ama bu gerizekalılar hala arkada. Ve 350. basamak da manzara böyle. Biz de böyleyiz. Şu ağaçlar olmasa bir manzara gözükebilirdi ama yok. Ben burada biraz soluklandım. Şimdi ilerleyeceğim.
Herkes gittikçe yavaşlıyor. İnşallah buradan sağ salim çıkarız. Ve birinci basamakta inşallah görüşmek üzere. Evet, 450. basamak. Muhtemelen 450. Böyle bir kaya var. Normalde bulut olmasa buradan manzara gözüküyor olması lazım ama bulutlu olduğu için hiçbir şey göremiyoruz. Muhtemelen yukarıda da hiçbir şey olmayacak. Ve bunlar iyice arkada kaldı. Şu an geri dönüp dönmemeyi tartışıyorlar. Ama ben bu kadar çıktığım için vazgeçmeyeceğim. Ve şurada bir yerde oturacağım. Bunlar gelsin. Durum bu. Şöyle bir manzaradayız şu an.
Ben 850'deyim tam olarak.
Ve böyle merdiven çıkacağız.
Of! Aklı olan buraya çıkmasın. Of! Allah aşkına bu tepeyi ya iki orman manzarası göreceksiniz arkadaşlar, gelmeyin.
İnşallah bu videoda birinci adıma ulaşırız daha dinlenmeden. Allah, merdivenler dik.
Yemedim bacağımda takatim kalmadı.
Harbiden a.
Takatim kalmadı.
Adı adım kendi.
Sabrım tükendi. Bin derdim evinde. Keder eklendi.
905'teyim.
Ah.
905'teyken böyleyim.
Beni şuraya yatayım. Yoroz tepesindeymişsin gibi çek. Hiç yukarı çıkmaya gerek yok.
Ha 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 ha.
999 909.
905'te.
Bu salak hala gözlük takıyor.
Bir aşağıda sis var. Siz gösterir misin?
Böyle bir manzara var ve böyle de bir salak.
Hala gelenler var. Şunlara söyleyin gelmesinler ya. Gelmişler 800 adım.
Merdivenler de bitti. Biz de bittik. Allah. Buradan birimiz yuvarlanırsak aşağıda kimse kalmaz.
Yukarı çıkamayacağız biz böyle. Aa.
Evet. Vallahi burayı nasıl ineceğiz? Bir 3 saat falan oturmamız lazım. Ay. Evet, şu anda buradayız.
Ya buralarda yuvarlanma.
Evet, geldik ve geldiğimiz noktaya bakın. Burası için 1007 adım attık. Vallahi şaka gibi. Şöyle size biraz göstereyim.
İnmekten iyidir. Boş ver, düş istersen. İstersen atla bir.
Allah aşkına teleferik falan yapsın abi.
Bunun için 1007 adım attınız. Ne düşünüyorsunuz?
Valla şu manzarayı çekebilirsiniz bize ya.
Ne bileyim. 1007 adıma değer mi diye düşünüyorum.
Terlerimi çek.
Hani 1007 adım isteyen çıksın bence.
Bence değmez.
Tepeyi, bence tepeyi görmek için değil de 1007 adım çıkmak isteyenler gelsin.
Sence?
Bence değmez. Çok ekstrem bir tepe yok yani manzara.
Vallahi hayalim çok başkaydı.
Değmez arkadaşlar yani.
Değmez, hiç değmez.
Sis olmasa belki değer de.
Tepe için değmez.
Sis olmasa bu
Vallahi hiçbir türlü.
Bence sis olmasa da değmez.
manzara hiç. İnadım için.
Allah rızası için bir bardak su ya.
Şöyle göstereyim.
Biz niye su almadan geldik?
Ya da biz her gün gördüğümüz için de o yüzden bize.
Şöyle manzaralar.
Ama gereksiz yani, aşağıdan da böyle gözüküyordu.
Ay aşağının manzarasına baksana, güzel gözüküyor ama.
Yukarıdan da böyle.
Aşağıdan da böyle gözüküyordu ya.
Ya bu manzara bana yabancı gelmemez ki.
Yapacak bir şey yok.
İşte.
Vallahi video başladı. Evet, açımız budur. Aslında 100 kilo değil, 170 kilo. Kabuğu yeme sakın, ölürsün.
Şu an kendini hayal ediyor insan, bak bak Allah aşkına.
Şu ne ya? Çam, bak çam yapmış.
Oğlum çok kambur duruyorum ya.
Kayanın üstünde çam duruyor.
Ben de kambur duruyorum.
Kızılçım o diyorsun la.
Biraz
Çam çam.
La yosun la Köksal.
yüzmeye gitmek lazım. Oha.
La mı?
Çantama bir şeyler atılmış. Bu
Lan çam mı?
O şişede bir iki damla su var mıdır?
tepeye nefesleri yetip çıkmış da. Ha?
Çamın kokusu mu vardı koku?
Şişede bir iki damla.
Mal var tabii.
Ağzımızı ıslasak yeter.
Yukarı çıkan insanlar vardı. Koluma taşıyorlardı. Onlardan yalvarsak bir bardak su verirler belki.
<laughs> Vallahi bir damla verin.
Yalvarsak verirler zaten.
Allah rızası için.
Gökyüzü çekelim.
10 lira 10.
Çekelim çekelim çekelim.
Bir nugget alır mısınız ya?
Benim perişanlığım.
Gençler manzara açıyor ya.
Açıyor açıyor, bekleyin.
Burada şu an ince bir yağmur var. Edep. İnce bir yağmur var şu an.
Bu taraf sisli, bu taraf açık. Bak üç taraf sisli, bu taraf açık.
Neresi yağmur?
İnce değil, yağıyor yani.
Neresi? Açıldı
Bak bu taraf daha çok
Ordu
açıldı, geliyor geliyor.
sisli.
merkez görünüyor buradan galiba.
Ne ala.
Şurada çünkü yoğunluk var bak, ev yoğunluğu var.
Ulubey'le mi?
Tokyo onlar ya.
Böyle.
Giresun gözüküyor buradan arkadaşlar.
Size manzarayı göstereyim.
Arkadaşlar gelmeyin.
Sallayın biraz da merak etsin. Samsun gözüküyor arkadaşlar. İnanmayan gelip baksın buraya.
Görünüyor mu ki?
Şu tarafta da Trabzon gözüküyor. Uzungöl görünüyor buradan, isteyen çıksın.
Şöyle size gösteriyorum. Ben ayağa kalkamayacağım, bakın oradan.
Ama şu ağacı kesmeniz lazım. Ağacın tepesine çıkmanız lazım.
Artık enerji
Sivara
Çıkınca görüyorsun.
kaldı.
da şu tarafta kalıyor.
Böyle bir mekan.
Hiçbir şey gözükmüyor. Bembeyaz. Böyle bir mekan.
İnşallah bize telif atmazlar. Vallahi bize de yer verirlerse biraz da çıkacağım. Böyle yani. Bakın yağmur. Yağmur.
Mesela YouTube videosu çekiyorsun, YouTube videosu çektiğinde herhangi bir ortamdasın. Arkanda mesela görünmek istemiyorsun. Adam evli ama sevgilisi arkada. Tamam mı? Sen bunu koydun videonu YouTube'a ve kadın gördü mesela.
Ve yıllardır beklenen o soru.
Sana dava edebiliyor mu?
Ben nasıl, beni mi dava çektim diye? Hayır, beni hayır.
Evet, sen çektiğime yayınladın. Niye?
Ben bilişim hukukuna göre direkt böyle seni kasti olarak çekmediyse seni çekebilir.
Arkada görünmüşsün.
Evet, o adamın sorunu değil yani.
Belki cima ediyorlar.
Beni çek. O anlatırken beni çek.
O şey olarak sayılmıyor yani. Suç olarak sayılmıyor. Sen kendini çekiyorsun orada. Arkadan tesadüfen biri, herkes geçebilir.
Hmm.
Yani toplum içinde beni çektiler, burada ben gözüküyorum diye şikayet edemezsin yani.
Bizi aydınlattığın için.
Ne demek, ben bilişim hukuku dersi aldım ve
İşte burası.
Peki mesela sen video çekiyorsun.
Biz de geldiğimizde aynı hayal kırıklığına uğradık.
<laughs> Arkada iki insan.
Şurada zirveydik biz insanlar görmeden.
görünüp görünüp çıkıyor.
Ve bir değiyor bir gidiyor.
Görünüp görünüp çıkıyor.
İşte onlar rahatsız etti, biz etmedik.
Vallahi ne diyeyim yani.
Onlar kıvılcımı ateşledi, gidip dalalım mı şimdi?
Ama orada piknik yapılmaz ki. Orası insanın çok çekinme yeri yani.
<laughs> Söyle, kıvılcımı ateşledi onlar.
Oraya piknik yapmaya gidemez.
Kıvılcımı ateşlediler, gidip dalalım mı?
Vallahi bir de buraya ellerinde poşet çıkarmışlar ya.
Yani şuralara falan oturabilirler ama bence oraya oturmalar çok yanlış.
Hayır, piknik yapmaya gelmiş. Orada insanlar bir cümcük oturma yeri var ya.
Piknik yapmak isteyen insanlar. Bank yerine kullanamazlar yani.
Nereye?
Yani tek demek istediğim
Şurayı.
Ya tabii turist
akıl akıl geldi peşime takıldı. <laughs> Böyle bir deyim. Bugün çok kullandım.
Düşseler.
Şunun resmini çekeceğim diyeceğim ki medyada gösterilen gerçekte olan.
Evet, birazdan size buradaki şeyi göstereceğiz.
Onu ilk yapılınca çekilmişler, sonra kırmışlar.
Rezalet.
Bir daha kimse çekmedi.
Ya drone, hayır bir de drone'la falan çekiniyorlar. Mesela yukarıdan çektiklerinde daha muhteşem görünebilir.
Ben sizi böyle çekerim.
Hayır işte orası bu drone'dan çeksen muhteşem gözükmeyebilir.
Seni şu an drone ile çekiyorum Sevda abla.
Drone'la çekseler.
<laughs> Sana göre drone bu kadar yüksekti zaten.
Drone'la çekseler her taraf göründüğü için manzara mükemmel gözükebilir ama.
Aha sis geldi yine. Daha demin gözüküyordu lan burası.
Evet.
Kayboldu manzara.
Davut bana bir mesaj göndermek istiyor.
Resim çekecektik, manzara çekmediniz.
Davut telefonunu kurcalıyor.
Davut kim?
Gözükmüyor lan, niye öyle?
Dur odakla.
Ters çekiyorsun ayrıca.
Niye lan? Fark ettim. Ama yapacak bir şey yok.
MRB yazmış.
Şey, yasal.
Bana da internetten biri kimdi ya?
Hemen hemen çek.
Bana selam yazmış. İkidir selam yazmış. Ben cevap vermemişim.
Görünüyor mu?
Al.
Ama adamın hesabını gösterme, bizim başımıza bela açtı.
Instagram'dan. Tanımıyorum.
Görünmüyor ki ekranda, odakla.
Odakladım. Kamerayı mı ayarlayayım?
Ben sabah bakmıştım, uyku sersemi unuttum kim olduğunu.
Evet, böyle merhaba yazan bir şey, şahsiyet.
Tanımıyorum ki.
Böyle yazmayın arkadaşlar kızlara.
Sabro diye biri.
İtici duruyor.
İkinci selam yazışı.
En azından Sevda Kılıcı yazmayın. Odaklıyım.
Hikayelerime cevap vermiş Sabro.
Odak bozuluyor ya bu kameranın odak.
Selam Tipi yok işte.
Zaten yakışılmıyorsa burada.
Hayır açık değil yani.
Tamam gel, sen de gel de fotoğrafını çekeyim.
Çocuğun içinde bir YouTuber yatıyormuş.
Ya video çekiyorum, ne var abi, paylaşın bunu da size sorayım o zaman. Fuck the bitch bro.
Gitmeyin gitmeyin oralar çok ama.
Ben bir tane daha çekeceğim.
Kızın yaşadığı korkuyu ben şuranın üzerinde böyle oynuyor ayağına.